Selamlar dostlar, hoş geldiniz, hoş gördünüz. Bugün menüde ne var dersiniz? Bir güzel testnetimiz var. Aslında çok güzel değil fakat katılın diyebileceğim tarzda bir testnet. Niye? Çünkü zor bir testnet, herkese göre olmayan bir testnet ama ben adım adım size göstereceğim. Durdurup devam edip yaparsınız. Zaten çok zor değil. Testnetlere aşina olanlar hızlıca yapar ama testnetlere aşina olmayanlar için de basit basit anlatmaya çalışacağım dostlar. Hem de bugünkü testnetimiz nerede derseniz aslında Solana ağı denmez, kendi ağını çıkarıyorlar. Aslında hatta direkt şöyle özeti de geçeyim. Kendi ağlarını çıkarıyorlar Fogo diye. Neye benzer derseniz Eclipse projesi gibi Solana Virtual Machine falan, hani Ethereum'la Solana'yı birleştirme çabası olan projelerden biri daha. Eclipse'de fena, ben kendi adıma airdrop almadığımı düşünüyorum. Bu da ona benzer bir proje. Bunun da bir testneti var ve katılmanızı şiddetle öneririm. En azından birkaç işlem yapın. Zaten testnet böyle tam adam gibi çalışmıyor. Biliyorsunuz bu tarz projelerde genelde güzel airdroplar daha sonradan olabiliyor. Şu an neredeymiş Fogo, onu yazmışlar. Devnet yapmışlar. Sonra şu an testnet'e geçmişler. Q3 25'te de mainnet'e geleceğiz diyorlar. Dolayısıyla şimdiden katılmak mantıklı. Q3'e ne kaldı ki zaten dostlar. Şimdi ne yapacağız? Bakın bu ana sayfasıydı. Şuradan devam ederseniz testnet çubuğuna sizi atıyor. Fogo testnet. Hoş geldin, hoş gördün kardeş falan filan diyor başta. Ne diyor burada? İşte connect your Fogo now. Fakat burada şu an arkadaşlar bu testnette çalışan cüzdan hangisi derseniz şu Nightly cüzdan derim. Ne Phantom ne diğerlerinde adam gibi çalışmadı. Şu Nightly'yi kurun derim. Ben de gittim özellikle zaten işte kurulumu çok basit. Şuradan yükle diyorsunuz. Hangi tarayıcıda kullanacaksınız? İşte oraya tıklayıp gidiyorsunuz, yükleyebiliyorsunuz. MetaMask kurar gibi çok basit kuruluyor zaten cüzdan. Cüzdanı kuruyorsunuz. Sonra ne yapıyorsunuz? Buraya diyorsunuz ki giriş yap kardeş. Nightly'yi seçiyorum. Connect diyorum ve buraya bağlanıyor sözde. <laughs> Tabii ne iş yaptığının bir manası yok. Testnet'e geçmeden önce acaba şunları da anlatsam mı ya? Tabii biraz hype yapalım madem. <laughs> Çünkü kripto rankı falan vermeden genelde geçmeyi sevmiyorum. O yüzden buraya geri döndüm. Kripto rank'a geldiğinizde ki bizim projelerle ilgili ne yatırım almış, testnet nedir, onaylı mıdır falan filan dediği alanı görüyorsunuz. 13,5 milyon dolar yatırım almış. Testnet süresi 45 dakikanızı alır demiş. Evet, alabilir. Airdrop onaylı demiş. Burada da ne yapmanız gerektiğini aslında tek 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 anlatıyor. Fakat bunun anlattığı zamanlarda kinden biraz daha farklı. Niye şu lanet olası faucet'e ulaşılmıyor? Ben bir yöntem buldum, size de onu önereceğim.
Discord falan, burada siteleri tek tek anlatmış. Git şu sitede bunu yap, şunu yap falan filan. Discord rolleri var. Discord severlere evet yine yazarsanız ederseniz falan filan hızlıca rol kasabilirsiniz ama ben sadece şurada işaretlemişler. Gidip claim role kısmından Fire Starter rolünü aldım. Açık şu an rol, gidip alabiliyorsunuz. Şöyle ekliyor zaten. En azından bu rolü alın. 2025 Şubat'tan beri açıkmış zaten. Onun dışında da Discord rolleri varmış. İşte burada alabiliyorsunuz. Burada göstermiş kime ne kadar rol veriyoruz. Yazmayadır, onadır, bunadır yine klasik. Ben bunlarla uğraşmam. O yüzden sadece şu ilk rolü alın geçin. Eğer uğraşmayı sevmiyorsanız benim gibi Discord'la. Şimdi gelin bu yatırımcısı falan filan, şu Twitter adreslerini de göstereyim. 140 küsür K takipçisi falan filan var. İlk tweet'e sabitlemişler 22 Temmuz'da testnetimiz başladı. Koşun dalın kardeş demişler. Biz de tabii ki testnet seven bir ekibiz. Şimdi arkadaşlar şuraya geri dönüyorum kaldığım yerden. Ne diyor? Adım 2'de diyor. Git diyor claim testnet Fogo diyor. Siz de diyorsunuz ki aa ne kadar güzel, tıklayalım gidelim diyorsunuz. Faucet Fogo IO sitesine size atıyor. Ondan sonra diyor buraya cüzdan adresini yaz, Fogo adresini yaz diyor. Geliyorsunuz. Yani şu Nightly'yi de açmışken buradan da göstereyim. Şimdi bu cüzdanı kurduğunuzda arkadaşlar ilk Solana ile falan açılmış olabilir, Solana ağıyla. Şurada bakın, tekrar göstereyim, görüyorsunuzdur. Şurada ufak bir simge var. Ona tıkladığınızda şuradan Show testnetleri açıyorsunuz. Sonra Fogo sizde büyük ihtimalle şu SVM Solana Virtual Machine altında olacaktır. Buna yanına tik koyarak yukarı çekebiliyorsunuz. Her neyse şuraya geçmeyi unutmayın. Yani Fogo testnet'e tıklıyorsunuz. Cüzdan adresi değişmiyor ama zaten işlemleri yaptığınızda kaç tokeniniz var falan görmek için arkadaşlar bu buraya alın. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Adresinizi al buraya yapıştır diyor, değil mi? Adresi de şuradan kopyalıyorsunuz, geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Gönder bana bir tane Fogo diyorsunuz. Tabii ki başını gönderiyor. Patlamış herhalde, faucetleri çalışmıyor. Too many request falan diyor. Ben bayağı denedim işte, adı üstünde. Yok, demand too high diyor falan. Bir türlü göndermiyor. İşte bunu da göndermiyor. USD'yi de göndermiyor. Şunu da göndermiyor. Beklemeyeceğim. Hatta hata verecek sürekli. Şu an bu faucet kısmı çalışmıyor. Ha şöyle bir şey yazmışlar. Discord'ları da açık mı arkada? Açık, evet. Şu an şurada mesela anons kısmında işte dün bunların işte yöneticisi, admini faucet işte çalışıyor kardeşler. Ama cüzdanınızda bir Solana bulunması gerekiyor falan filan demiş. Test Solana'sı mı? Yoksa gerçek Solana, normal Solana ağında bir Solana mı istiyor benden falan filan. Da ben senin testnetine katılmak için kusura bakma da canım kardeşim bir Solana tutamam. 180 doları niye sende tutayım? Hadi Ethereum faucetleri için, Ethereum'u her yerde kullandığımız için kullanıyorum da ben Solana ağını zaten aşırı seven falan bir insan değilim. Çok da kullanmam. Dolayısıyla burada bir sol falan tut, o zaman çalışıyor falan demiş sözde. Açıkçası bilemiyorum gerçek Solana mı yoksa test Solana'sı mı? Gerçek Solana'dır büyük ihtimalle. Çünkü benim adresimde Bir sol var zaten, test solü var, test tokeni var ama yine de gördüğünüz gibi çalışmıyor. Ben size şimdi göstereyim. Öncelikle yapmanız gereken işlem şu. Solana gördüğünüz gibi burada tokeni alabileceğiniz yer var. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Şu Nightly neyse cüzdanı yine buradan alıyorsunuz. Geliyorsunuz Solana token almak için şuraya bir cüzdanı yapıştırıyorsunuz. GitHub hesabı istiyor. Bu GitHub'ı daha önce açmıştık, kurmuştuk. Bir hesap yapıp buradan bir sign in yaparsınız. Hani yüksek sayıda token almak istiyorsanız. Testnet kısmından geliyorsunuz ya da Devnet, ikisinden de token veriyor. İkisinden de alın hazır veriyorken. Ben daha demin aldığım için şu an bana büyük ihtimalle vermeyecek. Şuradan diyorum ki 5 sol gönder diyeceğim. İşte captcha mapça falan filan diyecek. İşte GitHub mecbur bağla falan filan diyor. Ben bağlayıp aldım. İkinci kez almaya çalıştım ama farklı bir GitHub'ım olmadığı için o yüzden alamıyorum. Ama siz ilk defa burayı alacağınız için bir de zaten 8 saatte 2 kere alabiliyorsunuz diyor. 2 request diyor. Hem DevNet hem testnet'ten 2 kere alabiliyorsunuz. Pardon, birer kez aldığınızda 2 oluyor falan filan işte. Her neyse, Faucet yani Solana'nın test tokenini buradan alacaksınız arkadaşlar. 5 sol alabiliyorsunuz. Ben aldım. Hatta şuradan da gösterebilirim. Şöyle basayım. Solana'nın testnetine geçeyim. Bakın 5 sol burada duruyor. Gelmiş halde. Bunların hepsi test tokeni bu arada. Gerçek para değil. Hiçbirinin gerçek değeri yok. Burada yazdığı gibi bir değeri yok. Aklınızda olsun. Tekrar niye bunu alıyoruz? Birazdan da onu göstereceğim. Çünkü şu lanet Fogo ağındaki Fogo tokeni, test tokenini alabilmek için. Aptalların şu faucet'i çalışıyor olsa bunlarla uğraşmayacaksınız. Belki siz video izlediğinizde çalışıyordur, düzeltirler, ona bir şey diyemem. Fakat hala siz de videoyu izlerken çalışmıyorsa işte şimdi Tata gelelim işleme. Şimdi burada ikinci ne var? Köprüleme yapabilirsin wormhole üzerinden demiş. Bu çalışmıyor. Şuna geliyorum. Buna tıklıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi burada yapacağımız işlem çok basit. Solana ağında neden işte 5 tane token aldığımız, işte 5 küsür token aldığımın nedeni bu. Solana ağını seçiyorum yukarıya. Buradan tabii ki şeyi bağlıyorsunuz. Bakın cüzdan bağlı benim, Nightly'yi bağlıyorsunuz buradan. Ondan sonra yukarıya Solana yazıyorsunuz. Buraya da Solana tokeninizi işaretliyorsunuz. Buradan Fogo'yu ve Fogo'nun altındaki V Sol'ü işaretliyorsunuz. Ve buraya çok düşük miktarlarda Solana gönderebilirsiniz. Bunu niye yapıyoruz? Çünkü arkadaşlar diyor ki Fogo ağında sana Fogo token mi lazım? Gaz tokeni göndereyim mi? Bunu işaretlediğinizde her bu işlemi yaptığınızda size 001 Fogo gönderiyor. Hem de işte Fogo ağını falan filan da kullanmış oluyorsunuz. Bakın şimdi basacağım. Gönder kardeşim diyeceğim. Gönderecek. Ve Fogo ağında bu işlem bittiğinde 0.10 şu an. Biraz sonra bu 15-20 saniyede tamamlanıyor. 001 Fogo gelecek. Ben bunu 10-15 kere yaptım gördüğünüz gibi zaten cüzdandaki bakiyeden.
Her seferinde bu oradan buraya gönderirken o aradaki swap tuşundan işte bana fee gönder kardeş tuşuna basarsanız geliyor. Bakın şu an bitti bu işlem. Gelelim 0.11 olmuş olması lazım. Gördüğünüz gibi evet, Fogo'da göndermiş oldu bana otomatik. Şu an için test tokenini, yani Fogo test tokenini böyle alabilirsiniz. Bundan yüzlerce kez yapabilirsiniz. Yani şuradaki Solana'dan tekrar gösteriyorum. VSOL. Fogo gönderemiyorsunuz bu arada. Öyle bir parite yok çünkü. O yüzden VSOL yapacaksınız. Sonra ne yapacaksınız? Buraya ufak bir bakiye. Şurayı tiklemeyi unutmayın. 001 Fogo almak için. Tekrar hatta yapayım bunu da yapmışken. Çok da hızlı yani işte 15 saniye bekletiyor. Sonra da veriyor. Arka arkaya işlemleri dizerseniz. Yani 10-15 kere alsanız yeter zaten, test edersiniz siteleri. Birazdan onu gönderir. Şimdi bu faucet çalışmadı, bunu yaptık. Sonra ne diyor arkadaşlar? Aşağıya 3. etap diyor. Evet. Elimizde kullanabileceğimiz, işte swap yapabileceğimiz falan filan siteler var. Zaten şu bir önemi yok. Bu sitede yapacağınız bir şey yok. Şu henüz açılmamış. Ambient Finance'e geleceklermiş. Daha gelmemişler. Şu an aktif 2 tane site çalışıyor. Buraları kullanacaksınız. Öncelikle şu Valiant'a gidelim. Tıklıyorum ona. Buradan cüzdanı bağla diyor. Bağlayayım kardeşim. Ama işte bu sitede de hata oluyor bazen. Bug'lı çalışıyor. Şuradan ben bir çerezleri bir sileyim. Geldi, geldi, gel. Sen çerezini bir kaldır. Sayfayı yeniden bir yükle. Tamam, login, nightly. Yani bakın şu an izin verdi. İşte ne kadar token kullanabiliriz sitede diye soruyor. Bunları istediğiniz kadar verin. Çünkü bir daha onay vermeden bütün işlemleri işte cüzdan onayı istemeden yapabiliyorsunuz. Login diyorum. Nightly Wallet açıldı. Onaylıyorum. Şimdi onayladıktan sonra arkadaşlar evet burada neyimiz var? Gördüğünüz gibi Fogo tokenler ve parite olarak değiştirebileceğiniz diğer tokenler var. Ne yapacaksınız? Bolca swap işlemi yapacaksınız. İşte efendime söyleyeyim, swap dışında ne yapabilirsiniz? Şurada pool var. Onları da göstereyim. Neyse öncelikle şöyle yapayım. Yarısını kardeşim FUSD tokenine çeviriyorum. Şimdi güzel olan tarafı şu şimdi. Trade'e bastığım zaman direkt arkadaşlar cüzdandan onay, zaten biz onay verdik, harcama limiti verdiğimiz için otomatik bakın çevirdi. Trade işlemi yaptım dedi. Tamam, bunun gibi işte buradaki paritelere çevirebilirsiniz. Sonra ne yapacaksınız? Burada pool'lar var. Her birine böyle bir tıklayıp şöyle aşağıya doğru inip işte elinizdeki ne kadar varsa işte bu yetmiyor diyor. Şuraya bir sıfır daha koyayım. Mesela bakın şu an bu deposit kısmı açıldı. Bolca sıfırlı yapın buraları. Maksat siteyi test etmek. Deposit diyorum. Ve cüzdandan onay almadan hemen deposit yatırıldı diyor. Bu işlem güzel olmuş. Şu cüzdanı yeteri kadar onay verdiğinizde her seferinde izin vermenize gerek kalmıyor. Buradaki diğer paritelerin hepsini arkadaşlar bol sıfırlı falan, işte token az olduğu için, saçma olduğu için böyle deposit edebilirsiniz dostlar. Bu şekilde deposit deposit ama evet, şey mi yok.
Büyük ihtimalle yeterli USDT yok galiba. Bundan var mı canım? FUSD biz buna FUSD buna yapmadık değil mi? Tamam. Bol sıfırlı sana da ekleyelim. Deposit diyelim. Waiting diyor. Evet, depositing diyor ve deposit yatırıldı diyor. Bunun gibi burada işte bu havuzlara bu şekilde iki pariteyi birlikte. Ha, ikisinden var mı lan? Bende vardır büyük ihtimalle. Şöyle bol sıfırlı FUSD ve USDT olarak hatta bir sıfır daha koy. Deposit diyorum. Ya bakalım bunda bir sıkıntı var mı? Deposit yatırıldı. Successfully. Bir de şuna yatıralım. USDC olana. Half'te şuraya bir sıfır at, bir sıfır daha at. Deposit'te. Gördüğünüz gibi bu şekilde hem siteyi kullanıyorsunuz hem işte işlem yapmış oluyorsunuz. Fogo ağında trade işlemlerini buradan devam edebilirsiniz. Hani elinizdeki tokenleri çevirebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum. Şimdilik bu kadar token var. Ve havuz var. Pozisyonlara geldiğinizde de sizin kendi açmış olduğunuz, işte içine para yatırdığınız pozisyonları görüyorsunuz. Yarın öbür gün biriken bir paranız olursa şuradan pending yield diyor. İçlerine girip tek tek claim edebilme için bir tuş olması lazım. Evet, bakın claim fee diyor. Bunu da yapabilirsiniz tıkladığınızda ama zaten biriken bir şey yok büyük ihtimalle. Biriktiğinde oradan alabilirsiniz. Bu ilk siteydi. İlk site bildiğiniz swap sitesi. Cüzdanınızı falan şuradan bağlıyorsunuz. Buraya hatta tıkladığınızda cüzdanınızdaki bütün coinleri falan filan gösteriyor. Sensation dediği alanda dediğim gibi izin verebiliyorsunuz ne kadar harcamasını istiyorsanız. Bunları tekrar sonra sıfıra alabilirsiniz istiyorsanız ama bunların hepsi test token olduğu için bir önemi yok. Limiti kapatabilirsiniz ama ben kapatmıyorum, kalsın. Şimdi onun dışında şu ikinci site var. Buraya girdiğinizde arkadaşlar bunlar bir bot yapmışlar. Kendi botları Telegram'dan bağlanıp size bir adres veriyor falan filan. Tabii ki öyle yapmıyorum. Login kısmına geliyorum. Burada zaten söylemişler şu an diyor şeyle çalışır diyor. Solana cüzdanıyla çalışmaz diyor. O yüzden illa şu benim size gösterdiğim Nightly'yi yükleyin. Bağlan diyorum. Bağlanıyor. Şimdi bağlandığında arkadaşlar burada da işte yapabileceğiniz, bakın elimde 0.13 Fogo gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada yapabileceğiniz neler var derseniz şayet. Burada swap işlemlerini ben çalıştıramadım. Şöyle bir half diyelim. Bakalım swap'ta sıkıntı var. Yani burada zaten çok da token yok ama USDC'ye half desek bakayım yapacak mı swap'ı? Hatta bir sıfır lan dur oğlum ya. Şuraya bir sıfır atacağız alt üstü. Ha, çok sıfır oldu. Tamam. Swap diyeyim. Evet bakın okunamadı falan filan diyor. O yüzden buranın swap işleminin çok bir önemi yok. Şurada aslında yapmanız gereken, şurada da smart aslında satanlar var. Token satan falan var. Buy dediğinizde alması lazım ama orada da hata veriyor. Ben burada neyi yaptım? Şu trending kısmına geldim arkadaşlar. İşte burada alabileceğiniz insanların kendi yarattığı tokenler falan filan var. Mesela bir tanesinin içine girsek skorları falan yazıyor. Risk skoru. Mesela şuna buy desem alabiliyor muyum canım kardeşim?
Herhalde alabiliyorum. Approve'a bastım. Evet, şu an transaction sent dedi ve işlemi yaptı. Şundan almış oldum. Onun dışında burada gördüğünüz gibi sürekli bir tokenler aşağı yukarı hareketliyor. Buradan alabilirsiniz birkaçını. Başkalarının yarattığı tokenler bunlar. Böyle böyle alabiliyorsunuz. Buy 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 buy. Onun dışında ne var derseniz bu smart money. Ha, burası çalışmıyordu zaten. Gem kısmına bakalım. Burada bir şey var mı? Burası boşmuş. Tool kısmı var. Buradan kendiniz de token yaratabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte görselinizi seçip token adınızı seçip falan filan. İstediğiniz kadar token adedi yaratabiliyorsunuz. Şuradan create'e basarsanız. Ben de hata verdi gerçi, yaratmadı ama belki siz yaparken çalışır. Tool'da başka ne vardı? Pool havuz yaratma var ama onu oradan yapmayacağız. Şurada liquidity var zaten. Şuradan elinizdeki fogoların bir kısmını wrap Fogo'ya çevirebiliyorsunuz ama az önce yaptığım şey şu an çalışmıyor galiba. Bakayım, açılmıyor sayfa. Evet, açılmıyor. Burada ne varmış? Ha, burada yanda yaptığım işlemler yazıyor. Tool kısmında yani çok bir şey yok açıkçası. Şurada token mint diye bir adres var. Bunu da kullandım açıkçası. Ne yaptım? Şuradan geldim. Cüzdan adresimi aldım. Load dedim. Load yok, yapmıyor muydu? Bu token mint de değil miydi? Neredeydin? Token burn, token transfer'deydi galiba. Şöyle geldim. Load'a bastım. Büyük ihtimalle şurada bir şey çıkıyordu. Gönderdik kardeş diye. Şu an sistemi bug'lı. Ben test ederken sizden önce çalışıyordu. Neyse, şu an orası da çalışmıyor ama tek tek tuşları deneyin dostlar. Hangisi çalışıyor çalışmıyor görürsünüz. Liquidity kısmı bak, bu da çalışıyordu. Şu an bu da gelmiyor. Sayfayı bir yenileyelim. Liquid şeyle bağlan canım dostum. Şu liquidity'ye geri gel. Heh, liquidity kısmı. Şimdi burada mesela elimde ne kadar varmış? Bunlarla hani not enough diyor. O zaman kardeş şöyle şöyle bol sıfırlı yaratsak. Liquidity yarat diyorum. Ha, şimdi olacak bol sıfırlı. Approve dedim. İşte token yaratıldı. Yani havuzu yarattın dedi. Önce izin mi verdim ya? Bir daha bakalım. Bakın burada bir şeyler yapıyor falan filan. Herhalde 2-3 kere mi yarattım, ne yaptım? En son çekil lan şuradan. Çekil diyor. Başka hangi tokenler var? Ha, bu diğer tokenler de varmış. Ha, onlarla da yaratabilirsiniz. Şimdi hepsini göstermeyeceğim tek tek. Şurada profil kısmınıza geldiğinizde işte elinizdeki tokenleri falan görüyorsunuz. Şuradan almıştık ya trenddeki tokenler. Hepsi gelmiş buraya mesela, onlardan görüyorsunuz. Burada verdiğiniz order varsa onu görebilirsiniz falan filan gibi gibi dostlar. Yani sayfanın da geri kalanı böyle. Bunun dışında da bir cacık yok. Setting kısmı da burada. Burada sürekli Fluxbot'la bağlanayım diye istiyor. Bakın şu anda da galiba Fluxbot'a mı geçtin sen? Çünkü burada elimizde Fogo kalmış gösteriyor. Şuradan logout yapın. Sonra login'e tekrar basın. Sonra şu wallet'la bağlanmayı seçin arkadaşlar. Kendi otomatik şu Flux bota bağlamaya çalışıyor bazen. Aa, elimde token kalmamış galiba. Değil mi lan? Kaldı mı? Bakayım. Vallahi çok az kalmış. Diğer tokenleri alacağız derken bitirmişiz. Her neyse, bu şekilde bu siteyi de kullanabilirsiniz. Buradaki butonlara tıklayabilirsiniz. Kaç dakika oldu video bilmiyorum. Bu sefer detaylı anlatayım dedim. Haftanın ortası zaten.
Vaktiniz boldur. Bu ikisi, yani şuna zaten girdiğinizde diyor ki daha başlamadı beta kısmı diyor. O yüzden bunda bir şey yok. Bunda da token kontrol etme yeri bu. Burada bir işlem falan yapmıyorsunuz ama cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. İşte Fogo Testnet'te token adreslerini kontrol edebiliyorsunuz gibi gibi. Şimdilik dediğim gibi arkadaşlar, yapılacaklar listesi bunlar. Tek problem şu faucet'i kolay verse zaten çok hızlı test edersiniz. Ama maalesef şu ikinci yöntemle yapacaksınız. Doğal olarak biraz uğraştıracak sizi. Biraz vaktinizi alacak. Zaten Fogo token'i alabildikten sonra gerisi kolay, siteleri gördünüz. Katılın dursun derim. Dediğim gibi yatırımcısı falan filan iyiye benziyor. Belki finalde güzel bir airdrop. Yani mainnet'e geçtiğinde de para stake et falan filan diyebilir. Aynı Eclipse projesi gibi. Ama testnet'te de bir şey yaptık diye oradan da token atabilir. Çok piyasada bu testnet'i görmezsiniz. Layer 3 sağ olsun, ben orada görmüştüm bu testnet'i. Solana ağına da bir uğramış olduk. Yani daha doğrusu Solana değil de Solana Virtual Machine ağına uğramış olduk. Ne yapıyoruz o zaman, kanala geri dönüyoruz dostlar. İşte bir beğenmeyi, bir abone olmayı, size güzel böyle testnetleri sunmam, detaylı anlatabilmem için bana da siz destek vermelisiniz. Şu anamaya destek verin dedim, sizin için kod isteyeyim dedim ama herhalde ihtiyacınız yok, kod istemiyorsunuz. Yani diğer videolar daha fazla izlendi. <laughs> Okey, ben de adamlara yazacak bir şey yok o zaman. Sonuçta adam bu videoya bakıp da al kardeşim sana 10 tane kod demeyecektir. Şu binleri falan geçseydi belki iş yapardı. 300 kişiyle bu iş olmaz dostlar. İşte o yüzden bazen hep beraber hareket etmek gerekiyor. Sizin de emek vermeniz gerekiyor. Sade videonun başlığına bakıp geçmekle olmuyor. Kriptoda işler. Birbirimize destek atarsak ancak öyle daha fazla kazanırız. O halde bu videoluk bu kadar. Bütün kanal bağlantıları, geri kalanlar. Şu TikTok'a da bir destek atın. Orayı da kapatmasınlar. Arada bir uyarı veriyorlar. Bir 3-5 kişi, 15 kişi, 20 kişi neyse bir TikTok kullanan tayfa varsa aramızda oradan bir takip alır, birkaç videoyu beğenirse de müteşekkir olurum dostlar. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.